Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte ilk Stick Fight oynuyoruz. İlk Stick Fight videomuz. Ee, Kuzey ile lan rastgele birisi geldi. Neyse bir boş verin. Başlıyor muyuz? Lan başlıyoruz başlıyoruz. Vurmaya başladı vurmaya başladı. Dört kişi oynuyoruz arkadaşlar. Rastgele, rastgele kişiler de geliyor. Arkadaşlar rastgele kişiler de geliyor. O yüzden dört kişi falan oynuyoruz. Oha! <laughs> Gel buraya. Lan ben ne ara öldüm amın. Arkadaşlar, arkadaşlar bizim kimin e, kim kazandıysa onun renginde yazı çıkıyor. Ah, bazuka koy koy berebe koy varımıza berebe koy. Aa, Kuzey yılanlar yiyor. Ben çayımı kahvemi alıyorum. Ananı sik. <laughs> O da sesle bir dozo sesle bir dozo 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 onu sesle bir dozo. Ba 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 ananı sik. Arkadaşlar yine ee, biz bir Kuzey'in videosunu iki telefonla. Arkadaşlar bir Kuzey'in videosunu açın bir telefonla, diğerinde benim videomu açın. Öyle bir sesler uyumlu oluyor değil mi Kuzey? <laughs> İstemiyorsanız da bir telefonla izleyebilirsiniz. Aynen. <laughs> Orada ay bana saldırmayın abi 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 kurban oldum abi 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 ananı sik. Bana saldırmayın. Dedim size. Yo üçgenle vuruyoruz. Yo üçgenle vuruyoruz. Evet üçgenle vuruyoruz. Ananı sik. Mal inandı keriz. <laughs> İnandı. Aslında aslında X'ti. Evet X'ti.
T M dört T. Aa, Türk! Türk geldi! Ananı s- Arkadaşlar T R yazıyor. Türk geldi. Türk geldi. T R yazıyor. Türk geldi. Türk Türk. Ya bu verme hatta her şeye inanıyor. X'te vurulmuyor diyor. <laughs> Yo ben vuruyorum yuvarlaktan. Lan ben neredeyim ama? Ya G G yazdı. Oh! Lan ben de gebereceğim. Ya. Yo biz takım değiliz ki mal. Gel buraya. Oo silah neresi? Destroy it. Bebeğim oturuşa bak. Verme aldanca ile. <laughs> Oo benim am. <laughs> Öl. Arkadaşlar üçümüz takım olarak mı lan? <laughs> Oynamayacağım oğlum ben ya. Hep ben ölüyorum. İlk başta. Hile bu. Niye bu? Bu arada bu T M dört T R hile açmış ha. Mala! <laughs> Ananı! <laughs> Arkadaşlar T M dörde saldıralım. Ben Aa bu çok iyi, bu çok iyi, bu bu çok iyi, bu çok iyi. Ne pırtam? <laughs> Ananı. Arkadaşlar ben kaçar. Oyuna kaçar. Ah, Minigun! Arkadaşlar beş yüz abone özel video yakında gelecek. Abone olun. Lan. Aha, ben yatıyorum burada ya. Çayımı kahvemi alıyorum. Yatıyorum ben burada. Orada lan sana kavga mı istiyorsun birader? Aa yılan! Yılan babayın arasını. Vaa! Yılan silahı var ya ben inan. Vah! Vah! Tamam, stop, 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 stop. Onun üst. Arkadaşlar siz bunu film gibi hayal edin. Film gibi eğleniyoruz. <laughs> Wow! Oh, bazuka koy koy vereme koy. Arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan sonra bunun komik montajını yapayım mı? Yorumlara yazın, belki yaparım. Onları si. Oh! Oo, Sigma boy. <laughs> Wow. Ne oldu lan? Kuzey ölsün. Kuzey ölsün diyenler beğensin. Arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Okula geç. Ananız.
<laughs> Die die die. Arkadaşlar biz bugün okula geç ananı sik. <laughs> Arkadaşlar bugün kuzeye nükleer bomba atıyoruz arkadaşlar. Biz bugün kuzeye nükleer bomba atmaya geç kalacağız. Hile açmaya geç kalacağız. <laughs> Arkadaşlar biz bugün topuzdan kaçmaya geç kalacağız. Aldım mal. Ananı... Ananı sik. Vay! Yılan fobim var. Wow! Biz bugün okula geç kalacağız. Biz bugün okula geç ananı s- Hile lan bu çocuk. Arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Öğretmenler bize kızıyor arkadaşlar. Ay, bu sefer farklı bir versiyonu geliyor. Vurmayın. Arkadaşlar bugün biz dövüşe geç kalacağız. Aa! Arkadaşlar biz bugün pompalı tüfekle sıkmaya geç kalacağız. O geliyor geliyor. Arkadaşlar biz saklanmaya geç kalacağız. Mallar. <laughs> Mal mısınız oğlum? Deliklere geçeceksiniz. Biz bugün kuzeye sokmaya geç kalacağız. Biz bugün öldürmeye geç kalacağız. Biz bugün kuzeyi dövmeye geç kalacağız. Ananı. <laughs> Arkadaşlar ben öldükten sonra kuzeyi falan seslendireceğim. Ananı. Geber. Mermi attı geberdi. Hadi gel lan buraya. Şu an kuzey diyor. Gel lan buraya. Ananı sik. Aa, kazandım lan, nasıl kazandım ama. Gel lan buraya. Bu...
Teyanda artım lan ben. Herkesi öldürürüm. Benim lazer silahım var. Senin var mı mal K Z Y M T? Bak gebersizsin böyle işte. Arkadaşlar herkesi seslendireceğim. Arkadaşlar ben herkesi seslendireceğim öldükten sonra. Gel buraya lan. Of. Ben. Öldün lan yaz Kuzey. İyileri seveceğim artık. Ay aldım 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 ya alamadım. Asla var silah silah. Ananı. Öleceğiz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ölmeyelim. Şu an Kuzey diyor. Ölmeyelim. Al lan bunu. Al lan. Yes be, yendim. Gel lan buraya. Arkadaşlar istediğim gibi seslendireceğim, istediğim gibi seslendirmeyeceğim. Değilim birader. Arkadaşlar her istediğim gibi seslendireceğim, istediğim zaman seslendireceğim, istediğim zaman seslendirmeyeceğim. Lan geliyor. Ha hadi bakalım. Şu an Kuzey diyor. Öleceksin lan. Ay, ay, vermez kaldı. Onu nasıl öldürebildim acaba? Böyle öleceksin. Öleceksin. Yes! Yendim. Arkadaşlar bugün Kuzey'i öldürmeye geç kalacağız. Adama beleş kazandırma verdik. Dur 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 vurma vurma amına. Ben sen derdim öleceksin. <laughs> Ben videoyu bitireceğim ya, yeter. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bunlar mal gibi dövüşüyor. <laughs> Bay bay.